Herkese merhabalar, hepinize iyi günler arkadaşlar. Ne habersiniz? Bugün de değişik bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz basketbol oynuyorum ve bu yaz boyunca, yaz mevsimi boyunca basketbol turnuvalarına katıldım. Ve bu turnuvalarda video çekip YouTube'a, YouTube videosu haline getirmek istedim. İşte bu turnuvada 3. olduk, bu turnuvada ilk turdan elendik veya şunu da şöyle yaptık. Başlıklı videolar oluşturmak istedim ama katıldığım turnuvalarda doğru düzgün tam bir video çekemedik. İlk turdan elendik. Yani vesaire, tam bir YouTube videosu şeklinde bir video çıkmadı yani tek tek katıldığım turnuvalarda. O yüzden ben de dedim katıldığım bu turnuvaları bir hikaye şeklinde YouTube videosunda anlatayım. Ve içinden görüntüleri koyayım. Böyle böyle oldu diyeyim. Güzel hareketleri vesaire bazı pozisyonları koyayım. Anlatayım dedim. Ve buradayım. Anlatıyorum o zaman. İlk turnuvamız Gürsu Belediyesi'nin düzenlediği Sokakta Basket Var 3x3 basket turnuvasıydı. Bu turnuvaya katılım az oldu ve çok da güzel bir turnuva değildi. 20 yaş altı ve 20 yaş üstü kategorileri vardı. Biz 20 yaş ve altına katıldık arkadaşlarımla. Bir uzun arkadaşım, bir benimle boyda aynı boyda arkadaşım, bir de benden bir tık kısa bir arkadaşımla 4 kişi bu turnuvaya katıldık. Biz 20 yaş ve altı kategorisine katıldık. 6 takım gelmişti 20 yaş ve altı kategorisine. İlk turda biz kızları seçtik. Yani seçtik değil, kura ile kızlar çıktı bize. Biz de yememezlik yapmadık. Bunlar da maçlardan görüntüler.
Alın amına. Bravo! Bravo Sülü! Post mu oynayacaklar ya?
Ama bunlar da ne yapacağını bilmiyor ya. Hepsi
Kızlarla olan maçımız yaklaşık Bir 15'e 8, 14'e 8 gibi bitti. Ondan sonra final grubu için diğer taraftan da iki takım geldi ve bu iki takım da bizden kat ve kat daha güçlüydü. Zaten yani bunlara karşı da bir 12'ye 3 ve 14'e 5 mi? O şekilde yenildik. Neden yenildik? Adamların hepsi bizden çok daha iyi basketbol oynuyor ve bilgisine sahip. İki takımdaki oyuncular da hepsi uzundu arkadaşlar. Bizde bir tane uzun vardı ve bu yüzden yenildik arkadaşlar. Ama turnuvada 3. olmuştuk kendi kategorimizde ve o yüzden <laughs> şöyle bir kupa kazandık. Üçüncülük kupası Gürsu Belediyesi'nden. Madalya verdiler ve 600 TL nakit para. İyi paraydı. Ve böylelikle ilk turnuvamdan 3. ligde ayrılmış oldum. İkinci turnuvamız Kestel Belediyesi'nin düzenlediği bir turnuvaydı. Yaklaşık 26, 27, 28 Ağustos gibiydi tarihleri galiba. Buna da katıldım yani anlattığıma göre. Buna ben, daha deminki takımda bulunan uzun arkadaşım ve kanaldan da tanıyacağınız bir V1'de Özcan ve bir uzun arkadaşlar katıldık. Ve buradaki takım gayet güzel ve iddialı bir takımdı bana göre ve takım arkadaşlarıma göre. Bu organizasyon gayet çok iyi bir organizasyondu arkadaşlar. Yaklaşık 250 kişi ve 60 takımdan oluşan bir turnuvaydı. O yüzden çok güzel ayarlanmış, organize edilmiş bir turnuvaydı. Yani buradan Kestel Belediyesi'ne de teşekkür ederiz bunun için yani beni görüyorsanız. Seneye bir daha yapın. Bu turnuvada ilk turdan elendik ve buradan da doğru düzgün bir video çıkartamadım YouTube için. Maçtan bazı görüntüler de şöyle.
Appetite for Destruction ve bizler için kocaman bir alkış alabilir miyim?
Maçımız 9-3 veya 11-3 bitti.
Veya biraz kötü yenildik, farklı yenildik. Neden yenildik? Hakem benim gözlüğümü çıkarttırdı. Gözlükle oynayamazsın dedi, o yüzden yenildik. Tek sebep bu. <laughs> Neden yenildik? Adamların iki uzunları vardı ve bir tanesi çok kaliteli bir uzundu. Kısa olan guard olan da gayet güzel sayı atabilen bir guardtı. Ve biz de savunmada ve hücumda kötü oynadık cidden. O yüzden yenildik. Ama adamlar öyle çok da güçlü değildi bizden. Biz o maçta biraz kötü oynadık. Böyle maç başlayınca birden bir şeye kapıldık, böyle heyecana falan vesaire bir şey denilebilir ona. O yüzden biraz da yani tekrar karşılaşsak bu kadar farkla veya şeyle yenileceğimizi sanmıyorum. Çünkü bizim takım da bayağı iyiydi. Gözlükleri çıkarttırmayacaktı o hakem, yoksa yenerdik. Son turnuvamız Frutti Extra Cup turnuvasıydı. 3x3 sokak basketbol turnuvasıydı. Bu turnuvaya biraz geç haberimiz oldu. Bir de benim bazı arkadaşlarım, daha deminki takımda gördüğüm bir arkadaşım üniversiteye gitti. Başka bir arkadaşımın aşısı yoktu. Bu turnuva aşı istiyordu, aşılı. Vesaire. Onun haricinde çok iyi bir takım kuramadım. Daha doğrusu kendi takımımı kuramadım kendi arkadaşlarımdan. O yüzden oturduğum yerde olan arkadaşlarımla katıldım. Şu arkadaşlarım ile. Biraz eğlencesine katılmış olduk. Yani sırf gitmek için gittik yani bu turnuvaya. Gördüğünüz gibi takımda zaten kimse uzun değil. En uzunumuz 1.75, 1.77, 78 falan yani boylarımız. Ve yani turnuvada uzun bir takım geldiği an direkt eğleneceğimiz bir turnuvaydı. <laughs> Öyle de oldu. Şimdi turnuvadan biraz görüntüler izleyelim o zaman. Herkese merhabalar, hepinize iyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bursa'da düzenlenen Frutti 3x3 basketbol turnuvasına katılıyoruz. Muhteşem takımımızla. Bu pivot dolu takımda. Öyle bugün biz gruplardayız. 3 tane takım var gruplarda. 2 maçımız var. Az sonra ilk maçımızı gerçekleştireceğiz. İnşallah yeneceğiz. Tişörtü de onlar verdi kardeşim. Ödül olarak turnuvaya katılanlara. Şimdi ilk maçı bekliyoruz. Kardeşim adamlar yapıyor ya. İçeceğimizi de getirmişler.
Bu kadar beleş olmaz.
Eyvallah. Adamlar yapıyor. Biz de bunu değerlendiriyoruz.
Neden bilmiyorum. Herhalde Yasin kalitesi seçiyor.
Niye lan?
Sen seçiyorsun.
Bir de ben bunu seçtim oğlum.
Bilmiyorum.
Bunu ben seçmedim bu arada.
Senin seçtiklerini böyle yırtıldı hep.
Senin doğumundan beri. Oğlum ben seçtim. Mağazasını ben söylemedim.
Bu da Klay Thompson'ın sadece şutör hali.
Klay Thompson ama savunma yapamayan Klay Thompson.
<laughs> Aynen. Şimdi ilk turu kardeşim, grubun ilk maçı nasıl?
İlk turu geçtik.
Bay geçtik kardeşim.
Hiçbir şey yapmadan geçtik.
Bay geçtik. Yani rakip tanımıyoruz.
Gayet güzeldi. Rahattı yani. 11-0 yendi.
Yani çok rahattı yani.
Tüm şeyleri Süleyman attı.
Adamlar o kadar kolay gelmediler.
Gelmediler. Yapacak bir şey yok.
Oğlum ben de biraz uzun gözüküyor sanki.
Bundan sonra maçta kalın.
Şimdi yani grubun ilk maçını bay geçtik yani şu an. Adamlar gelmediği için. Easy.
Gidiyoruz mu? Hayır.
En rahat sensin, yemin ediyorum ha.
Frutti Extra Cup tüm heyecanıyla devam ediyor. Seattle Suits 2, Cu 6.
İsim? Efendim?
Yenildik arkadaşlar.
Selver.
Turnuvadan da elendik.
Selver Hanım'a kocaman bir alkış.
Adamların hepsi bizden uzundu.
Evet. Hadi bakalım. Oo.
Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Adamlar şut atıyor, girmiyor, rebound oluyor, tamamlıyorlar. Biz de zaten 4 üçlük attık. Güzel bir rakam. Yani güzel turnuvaydı. Böyle oldu. Yenildik ama en azından tişört kazandık. Ve eğlenceli vakit geçirdik. Basketbollu bir eğlenceli vakit geçirdik. Evet arkadaşlar, kızları yenerek kazandığımız kupa. Neyse, videom bu kadardı. Turnuvalara katılmak, iyi veya kötü takımla veya turnuvada iyi oynamak, kötü oynamak bir tecrübe katıyor zaten her türlü. O yüzden benim de zaten toplamda 4. turnuvam yani. Bundan önce de bir kere katılmıştım bu 3 turnuva haricinde. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın.